Evet arkadaşlar, rızkımızı satan birini görüyorsunuz burada.
<laughs> Adam.
At bunları, at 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 at.
Geliyor.
Hoppala havada.
O.
Pul pul.
O
Anal cel.
Pul TV.
Ramon'a hoş geldiniz arkadaşlar.
Hot top hot top.
Oğlum yarat.
Hiç yapmayın bile.
Evet arkadaşlar, buraya geri döndük.
Şık aldım kıpkırmızı.
Ramon'u tecavüz eden arkadaşı arıyoruz. Bulabilirsek bir turda istiyor.
Senin ananı sikeceğim, gel buraya.
<laughs>
Senin ananı sikeceğim.
Yere tüküreceğim bakayım ne kadar.
Evet arkadaşlar, buldum.
O bu ne?
Ananın amını sikeyim.
Mikser adam.
Beko çekiyor musun?
Ramon'un yeni erkek arkadaşı. Biraz
Yeee! Yeee!
Ya bitti bu.
Çekmedi beni. Götümü de ağladılar. Kemeri çekemedim, kemeri.
arkadaşlar
Ama olamaz. Neden ben? Gerçi benim suçum, o yüzden olabilir.
sik kıran saksıcı.
Al şunu ağzına. Al şunu ağzına. Al şunu ağzına, evet. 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 Aa bak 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 bak.
Ananı sikeyim, beni yakaladı, beni yakaladı.
Bak. Ah, ah! Grup seks. Grup seks.
Seni hadi oradan.
Evet arkadaşlar.
Abi geldiler abi.
Abi geldiler abi.
Dikenli olsun. Aha, Ramon'un saksıcısı.
Orospu çocuğu sal beni.
Ramon'un saksıcısı da burada geliyor.
Öldüm amına koyayım, sikeceğim sen çocuğusunu.
Ben niye demek yiyorum ya?
Biraz. Lan biraz da benimle geliyor. Biraz da benimle geliyor. Sikeceğim seni.
Evet arkadaşlar, kötü durumdayız.
Scorpion gibi.
Siktiler. Arkadaşlar, size kanalıma abone olarak bu tarz yerleri daha fazla görebilirsiniz. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.
Diyor ki.
Evet arkadaşlar, kanalda büyük kavga.
<laughs> Allah küfür yok.
Umut Allah söylüyor beyler. Allah küfür yok.
<laughs>
Allah küfür yok.
Aa bura nere lan?
Evet arkadaşlar, anal dünyaya bir kez daha geldik.
Ananı sikeyim.
<laughs> Ne oluyor, bırak beni.
Bu ne oğlum, benim göt deliğim gibi lan.
Aa gençler havan böceği var. Çek çek Beko çek Beko çek.
O ne lan? Ya
Arkadaşlar biz buna
Götten bacak.
beyler devam edin.
anal böceği diyoruz. Anal böceği gördüğünüz.
Aa sal beni sal.
Bak aldık ya.
Sal beni, salsana orospu çocuğu, sal sal sal. Lan salsana amın evladım.
Evet arkadaşlar, anal böceği benim peşimde.
Ne yapıyor lan? Arkadaşlar.
Şimdi ben seni sikimle gör şimdi. Allah.
<laughs> Arkadaşlar anal böceği gördüğünüz gibi.
<laughs> Ölüyorum ölüyorum vallahi ölüyorum. Öldüm öldüm beyler, öldüm amına koyayım.
<laughs> Anal böceği saldırıyor.
Öldüm.
Tavandayım Beko tavandayım.
Beko gel.
Beko tavandayım.
Evet arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi Ramazan'ı am tutan katma.
Ah! Öyle vurma.
<laughs>
Öyle ah evet. Evet daha sert. Daha sert. Daha derine.
Bak nekrofili Beko Beko nekrofili nekrofili Beko.
Evet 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 evet. Evet. Evet işte böyle. Evet suratıma suratıma evet suratıma suratıma evet. Hediye ver bana Noel Baba, hediyemi ver.
Evet arkadaşlar, kaçıyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Başlat başlat. Oh my god. Gel gel soldan gidelim.
Gel gel çukura gidelim, gel gel. Beyler yavaş gidin. Şurada. Ananı avradını sikeyim.
Beni aldı bu.
Sikiyor.
Gel video al, gel gel video al, gel gel gel. Gel döveyim döveyim. Ananı avradını sikeyim.
Hasip sikmeye götürüyor.
Geliyor geliyor, kaç. Rama.
Aha Umut köşe sıkıştırdı saksonu.